Selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Rus salatası yapacağım. Onun için suyu koydum. Daha kaynamamış. Kaynayınca makarnayı koyacağım. Sonra garnitür, kornişon ve mısır da koyacağım. Bu sefer değişiklik yapacağız. Su kaynasın, tekrar açarım. Evet, garnitür burada. Kornişon. Bunun ağzı açık yalnız. Bu kornişon. Bundan abim istemişti, o yüzden açtım. Kardeşim de aldı tabii. Ve mısır. Daha önce hiç mısırlı yapmamıştık. Bu ilk deneyimimiz olacak. Bu dolaptaydı. Annem suyu çözülsün diye koydu ama daha tam şey olmamış. Neyse. Bıçaklamayalım. Şimdi su kaynasın. Makarnamız da burada. Şimdi bunu büyük yere aldım. İnşallah daha çabuk kaynar. Evet, kaynıyor. Üstüne kapak koyunca hemen kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Aman koyayım gitsin. Suyu azaldı bunun galiba. Heh. Bizimkiler bağırışıyor. Tamam. Şimdi kapağını. Ay sıcakmış. Bak. Örtüyoruz. Şimdi kaynasın. Yapmaya geçelim. Evet, şimdi hazır süzdüm. Soğuk suyla da iyice şey yaptım. İlk yaptığımda herkes demişti işte sıcak olmaz, haşlama gibi olur falan filan filan bir şeyler dediler işte. Soğuk suyla iyice şey yaptım. Şimdi içine garnitürü, ketçabı, yoğurdu falan filan koyacağım. Önce tamam, şimdi bunu çalkalayacağım. Tamam. Şimdi önce koyuyoruz. Bayağı oldu bu arada çünkü hepsini koydum.
Şunu garnitürü süzeyim. Ay açamadım. Hop. Tamam.
Ahmet abi geldin mi sen?
Bunun da suyunu süzdüm.
Yemeden yemeden pardon.
Şimdi tamam. Garnitürünü doğrayacağım. Bıçağımız burada. Garnitürünü doğrayalım. Ama önce mecbur böyle duracağım. Ayarlayamadım. Alıyorum. Küçük küçük böyle. Oh, su yakıyor. Bunu dörde bölüyorum. Doğruyorum. Çok küçükler, çok tatlılar. Ben böyle küçük şeyleri çok severim. Küçük küçük minnak minnak çok hoşlar. Ama mısır koymayacağız. Annem sonradan dedi mısır koyma dedi. Vazgeçtik. Koymayacağız. Şimdi bunu buradan alıyorum. Hepsini doğramayacağım. Çok fazla olur öyle. Doğrayacağım. Yeterse zaten bırakırım doğramayı. Anne! Bir şu yemeğe baksana. Arka gözde kaldı o. Normalde suyu arka göze koymuştum ama kaynamak bilmedi. Sonra yemeği arka göze koydum. Suyu ön göze koydum. Sonra üstüne kapak koydum. Annem kapak koy dedi. Kapağını da örttüm. Güzelce kaynadı. Makarna da suyun hepsini çekmiş mübarek. Ben telefon
Sen oldu oğlum o şey yapıyor.
kurcalıyordum. O yüzden görmedim.
Hayvanlar. Acıktım yavrum ya.
Duruşuna bak hele.
O niye eğiliyor?
Görünmek için.
Kaynadı sağ yeter.
Of. Anne bak garnitür, ay garnitür demişim. Şey küçük küçük. Bak.
Hmm.
Bir de bunu.
Haşlandı mı makarnası?
Evet. Haşlanmadan koyar mıyım? Dibine bile yapışmış. Suyun hepsini çekmiş. Bak.
Hmm.
He bak burada. Yeter mi bu kadar?
Yeter. Aslında şeyi daha biraz dörde böl doğra, dörde böl doğra. Şeyi turşusu.
Dörde bölüp doğruyorum zaten.
O niye karanlık oldu kız?
Şey oluyor böyle.
Ha. Turşusu bol olunca güzel oluyor.
Tamam şu saçım görüküyor. Onu ayarlayayım da.
Buradaki şehriye nereye gitti?
Biz böyle hep hareket edince niye aydınlanıp kararıyor bu?
Ne bileyim, bilmiyorum ki.
Ekran. Ben okudum. Bak.
Aa, aslında telefonu şöyle yüksek bir yere koyacaksın. Sen onu yanlış yere koymuş. Şöyle kavanozun üstüne koysaydın ya.
Hangi kavanoz?
Ha, şu kavanozu, o kavanozu oraya koy.
Denedim de şey.
Olmadı mı?
Evet. Ya arka taraf bu çıkıntı var ya burası.
Hı.
Onun için şey olmuyor. Yani ketçabı arkası. Ay. Mayonezi arka tarafına koyarsak olur. Denedim de o zaman da bu görükmüyordu. O yüzden dedim boş ver.
Soğudu mu şeyi makarnası?
Evet suya koydum.
Öbür sefer de demişler de soğumadan koyduğun diye.
Dedim zaten. Evet.
Aslında soğuttuydu da o buharı çıkıyordu, ondan şey olmuyordu.
Niye karıştırıyorsun? Daha ketçapı son şeyini atmadık.
Malzemesine bakıyorum, bolluğuna.
Makarna ilk hepsini koymayacaktım ama sonradan hepsini koyunca dedim aman boş ver.
Biz Rus salatasını çok seviyoruz. Biz normalde de hani böyle acıktığımız zaman aparat olarak yenilebiliyor, iyi oluyor.
Şey tezgahın şeyinden engin olduğundan fazla görünmüyor kızım.
Evet böyle bak. Normalde böyle boyum. Böyle durmam lazım. Böyle de ayaklarım ağrır. Çok güzel değil mi?
Hı. Çok güzel valla.
Canınız çekecek şimdi.
Hmm.
<laughs> Yoğurt.
Yoğurdu getireyim.
Yoğurdu getirsin.
Bu şey tencere şey olur. Yapışmış. Ama ben şeyde yer alacaktım ya.
Ketçabı koyduktan sonra... Ay ketçap nedir ya?
Ketçap nereden çıktı kız? Mayonez de koyalım.
<laughs> Mayonezi koyduktan sonra şuraya koyarız. O zaman görükürüm. Herhalde. Bilemiyorum.
Yoğurdunu bundan mı koyacaksın kızım?
Bilmiyorum hangisi iyi olur.
Aa, hazır yoğurt var, ondan koy. Onun içine bir tane de sarımsak rendele.
Ay yok yok boş ver.
Güzel akısı olmaz yoksa.
Garnitürün içinde yok mu?
Yok kızım yok.
Anne sarımsak güzelmiş ki.
O kim kız?
Galiba yan taraftan geldi. Özürlü gibi ses çıkarmıştı. Değil mi?
Hmm.
Bir de bağırıyor. Herkes duyuyor. Tamam yeter bu kadar.
Şuraya getir, şuradan koy Rümeysa onu sen hele şuraya gel hele. Şurada yap onu. Burada duvara daya, burada yap. Orada iyi olmuyordu arkadaşlar. Buraya şart ışığı söndür. Arkadan şey olmasın. Heh. Biraz karanlık gibi oldu ama ışık da şey yapıyordu. Kafan gelmesi lazım, o da olmuyor. Böyle daha iyi oldu. Sen benim lafımı dinle.
Koy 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 koy. Yoğurdunu bol koy. Ay turşu güzelmiş ha. Çıkart da yiyek yemeğini.
Şu arka görünüyor ama orası dağınık değil aslında. Orada poşetler var.
Nere?
Şura.
Pazar poşetleri var burada.
Dağınık değil yani.
Hmm.
Yeter değil mi?
Yok yok koy koy koy.
Ay.
Yoğurdu bol olacak kızım onun.
Daha yeni giymiştim.
Koy koy koy.
Neyse üstüme gelmedi yazmaya falan. Yoğurt bitti.
Ya bitsin bitsin sen koy. Yoğurdu bol olmazsa bir şey olmaz, kuru olur. Yoğurdu bol olacak ki güzel olacak.
Yeter mi?
Ha bir karıştır bakayım.
Bence çok oldu mu?
Yok yok iyi oldu. Büyük kaşıkla karıştırsaydın ya. Ne oldu, döktün mü?
Erişti. Yok şuraya 2-3 tane dökeyim.
Büyük kepçeyle karıştır kızım.
Şimdi çok güçsüz.
Maşallah maşallah. Bizim kız döke saça yemek yapıyor.
Niye döktüm ya? Tövbe tövbe. Yeter yeter.
Mayonezini koydun mu?
Yo.
Koysana.
Tamam. Ay ben ne kadar sakarım. Neyse üstüme gelmedi. Ben küçükken de sakardım değil mi?
Bunu ne yapacağım biliyor musun? Malzemelerin hepsini ayrı bir kaba doğrayacağım.
Bak. Böyle yaptım.
Döktün mü?
Hop yaptım sonra içine değdi.
Malzemelerin hepsini bir kaba doğradın mı? Ondan sonra makarnayı ayrı bir kaba koyacaksın.
Mercimek gibi.
Ondan sonra yoğurdunu şeyini derken. Değil mi arkadaşlar, öyle olmaz mı?
Evet.
Benim bildiğim öyle mesela sarma yaparken direkt pirincin içine doğranmıyor ki ne? Ayrı bir kabın içine doğruyor mesela. Ondan sonra pirinçle karıştırıyor. Rümeysa bunlar daha öğrenmesi lazım. Tuzunu da at.
Annem öğretirse her şeyi mükemmel öğrenirim.
Ama öğrenmek biraz da içinde olacak. Heves olacak. Tuzunu attın mı?
Yok.
Karıştırdın mı şimdi?
Bak bakalım tadına.
İyice bir karıştır.
Wow, ben yaptım. Kimse ellemedi ama ben yaptım.
Tuzu good.
Tuz at. Tuz atmadık ki zaten.
Tuz ne geziyor o zaman burada?
O ben telefonu biraz yüksekten ayarlamak için oraya koydum da o da olmadı. Sonra dedim aman boşver.
Onu ez kızım. Kaya tuzu ya arkadaşlar, ister istemez topak oluyor.
Tamam tamam yeter.
Ha, pilava da koyayım ben.
Şimdi tuzlu olursa.
Bence onun yoğurdu azıcık gibi oldu hani.
Anne. Ay bunun yoğurdu az mı oldu?
Orada beyaz <laughs> gözüküyor tam benim. Ver şunu. Karıştırırken şöyle alacaksın, şöyle edeceksin, şöyle alacaksın, şöyle edeceksin, karıştıracaksın. Çorba gibi döndürüp döndürüp durma.
Tam birbirine böyle karışsın diye.
Yani.
Ben de bakacağım tadına.
Hadi bak bakayım.
Gel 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 gel. Dökmeyeyim de boğuluyordu. Güzel. Ama ekşi.
Ekşi mi? Ne ekşisi kız?
İyi.
Ağzına şey yaptığına geri içine sokma. <laughs> Ekşi değil, güzel. Ben şimdi tuzuna bir de bakayım.
Kenardan yaptım. Tamam o tarafı ben yerim. Kaselere koyak hadi. Koyak mı şimdi?
Bak. Yok, güzel olmuş arkadaşlar. Ne onun yüzünden pilavı pişirirken gösteremedim size.
Bir tanecik video telefon olduğu için mecbur.
Ha. Ha, al da yiyek hadi.
Beyaz al beyaz.
Babam fazla yemez kızım, ona az koy.
Bak.
Onu bir daha karıştır kızım, o tuz iri tuz ya.
Beyaz alacağım ben. Şu kısmını ben alayım çünkü yediğim çatalı tekrar koyduğum için.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben izleyicilere karşı öyle dedim. Hani demesinler yediğin geri içine katıldım.
Babam yemeyeceği için 4 tane. Ama tadına bir baksın. Ben yaptım sonuçta.
Evet. Az bir şey koy, az bir şey.
Evet.
Yer belki adam.
Tamam, bu yeter bana. Beğenirse koyarız.
Allah kalan turşuyu da ben yiyeceğim artık.
Aa, sarımsak. Sarımsak turşusu herkes TikTok'ta deniyordu. Ama sade sarımsak.
Sarımsağın turşusu o kadar güzel oluyor mu ki ne?
Şey diyorlar. Ay hiç sarımsak.
Onu bir daha karıştıraydın kızım, tuzu eriyedi.
Hiç sarımsak tadı yok. Çok güzel. Hep yerim. Falan diyorlardı. Bir de şey, bir tane fenomen şey denemişti bir de. Mısır turşusu. O da varmış. Çok güzel, çok beğendim dedi.
Tamam tamam hadi mıncıklama, doldur. Tamam babana o kadar yeter.
Bağıma koydum.
Koydun mu? Tamam. Bizim evde en çok zaten Rümeysa'yla ben seviyorum. Mesela kaldığı zaman da hani bu fazla saklama kabına koyuyor. Diğer günlerde oturuyor Rümeysa'yla yiyor.
Biz yiyoruz. Hadi bitirişi de sen yap anne, kapanışı.
Yap hadi, ben pilav yapacağım kızım, sen yap.
Sen yap sen.
İşim var, hadi yap sen.
Sen yap.
Videonun kapanışını sen yap hele hadi.
Sen yap.
Sen yap sen yap diye diye gidek sabaha kadar. Ay.
Hadi sen yap. Tepsiye hazırlayayım bari. Hadi sen yap anne.
Arkadaşlar bugünlük Rus salatasının sonuna geldik maşallah. Kanal bunların kanalı ama en çok ben ilgileniyorum. Ben de nasıl oluyorsa anlamıyorum vallahi.
Ben çekiyorum.
Ne çekiyor? Doğru söyleyin, en çok kimi görüyorsunuz videolarda? Rümeysa'yı mı benim? <laughs> Arkadaşlar bugünlük burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.